Ve müsabakanın hakemi Burak Astar düdüğünü çalıyor. Karşılaşma başlıyor. Başarılar Elazığspor bu zorlu karşılaşmada. Serbest vuruş kullanma hazırlığında Elazığspor sol iç mevkiinden şimdi kullanıldı. Kale alanı içerisine doğru aşırılan top. Top ağlarda gol. Top ağlarda gol. Elazığspor Veysel'in golüyle bir sıfır öne geçiyor. Karşılaşmada on birinci dakika. Oktay serbest vuruşu kullandı. Kaleciden önce yükselen Veysel kafayı dokundurdu ve topu ağlara gönderdi. Elazığspor'u bir sıfır öne geçirdi. on birinci dakikada Elazığspor Veysel'in golüyle bir sıfır öne geçiyor. Oktay yerde penaltı. Elazığspor penaltı vuruş kazanıyor. Arif Şahin ikinci gole çok yakın. Arif, Arif, Arif vuruyor ve top ağlarda. Vuruyor ve top ağlarda iki sıfır. Bir anda kaleci Ferhat topa müdahale edecek gibi oldu ama müdahale yetersiz. Ve şimdi Arif taraftarlarıyla golün sevincini paylaşıyor. Barış gol pozisyonu. Barış ceza alanı içerisinde yerde kalıyor. Oyun devam ediyor mu? Penaltı. Müsabakanın hakemi nereyi gösteriyor diye bakıyorum. Penaltı noktasını gösteriyor. Sarı işaretini verdi İlhan. İlhan. İlhan'ın vuruşu ve top ağlarda üç sıfır. İlhan'ın vuruşu üç sıfır. Elazığspor elli ikinci dakikada kazandığı penaltıyı İlhan'la gole çeviriyor ve İlhan topu ağlara gönderiyor. Skoru üç sıfır yapıyor. Artık daha rahat bordo beyazlı temsilcimiz. Da skorlar gelmeye devam ediyor. Belediye Spor, Belediye Van Spor sıfır, Fethiye Spor sıfır. Haberi ceza alanı orada Levent. Boşta kalan top. Kale boş ve top ağlarda. Levent'in büyük hatası, topu ağlara gönderen futbolcu Samet ve karşılaşmanın yetmiş altıncı dakikasında üç bir oluyor skor. Gerçekten.